Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinizin evine sağlık, mutluluk, huzur, bereket versin inşallah. Arkadaşlar annemin evindeyim. Bu da annemin yeni çıkan civcivleri. Tavuğu gitmiş bir yere yumurtlamış. Üstünde de yatmış, kurk olmuş. Civciv çıkartmış. Maşallah şunlara bak, renk renk, siyahı, kırmızısı, beyazı. Kanatlar da çıkmaya başlamış. Ay maşallah size. Ay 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 çok güzel. Anam. Çok sevimliler ya. Her şeyin küçüğü ne kadar güzel sevimli. Maşallah. Anam maşallah size. Orada da yine küçük civcivleri var. Yine karşıda bakın minik. Orada <laughs> yeni çıkan iki, iki tavuk. İki cücüklü tavuk bir arada olmuyor arkadaşlar. Kavga ediyor. O yüzden annem birisini kapatmış. Birisini dışarı çıkartmış. Burada geziyor. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Annemin de burada yeşillikleri var işte ekili. Çekmiş marulu falan. Bayağı bir yeşilliklerini çekti arkadaşlar. Artık zamanı geçiyor. Başka şeyler ekilecek buraya herhalde. Yani işte salatalıktır. Yani yazlık domatestir. Onlar ekilecek herhalde. Allah izin verirse. Burada nanesi var. Biçmiş tekrardan çıkıyor, yeşeriyor. Evet böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Annemin civcivlerini yine göstereyim. Ay çok tatlısınız siz maşallah ya. Ay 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 maşallah maşallah. Ay. Evet arkadaşlar. Kaç taneymiş? üç, altı, dokuz, on bir tane mi? üç, altı, dokuz, on, on bir. Evet. on bir tane. Maşallah size. Ay ay ay. Güzel güzel büyürler inşallah. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.